Azize Hanım'la kahvaltıda oturdunuz mu oturmadınız mı?
Hayır. Hayır, iftira atıyor bana.
Oturdu. Oturdu. İftira falan değil. Bak.
Oturmadım.
Bak bir şeyler kanıtları.
Hayır.
O zaman ne yapacağım bakayım.
Tamam, kanıtla.
Tamam.
Menderes Bey, bakın. Şimdi Azize Hanım'ın yalan söylemesi için hiçbir gerekçe yok.
Efendim.
Yok hocam. Çünkü oturduk, yedik, içtik.
Sizi tanıdığını söyleyen bir kişi, sizinle kahvaltı ettiğini, borç para konusunda karşılıklı konuştuğunuzu söyleyen bir kişi, siz bunu reddediyorsanız ve kaybolan kişiyle Keziban Hanım'la son görüşen kişi de sizseniz, sırf bu reddedişiniz yüzünden benim gözümde birinci derecede şüpheli konumuna geçiyorsunuz.
Bu saklamış da olabilir hocam.
Bir saniye. Neden reddediyorsunuz? Yaşamış olabilirsiniz böyle bir ilişki.
Ben reddetmiyorum. Öyle bir şey olmadı.
Tanımıyorum diyorsunuz.
Yok, ben para konusu olmadı. Ben zaten Azize Hanım'ı tanımıyorum. Evet, tanımıyorum Azize
Ama
Ya niye
Hanım'ı.
Azize Hanım sizi tanıyor.
gittin diyeyim ben de tanımıyorum da. Ben seni gayet iyi tanıyorum.
Niye yalan söylesin kadın? Bir dakika Azize Hanım. Kadın niye yalan söylesin? Size bir düşmanlığı var mı? Yok.
Ben ne bileyim ki?
Yok ben bunun ne
Tanımıyorum dediğiniz kişinin
Bilmem.
düşmanlığım olacak?
size bir düşmanlığı olabilir mi? Olamaz. Keziban Hanım'ın kaybında Azize Hanım'ın bir parmağı olabilir mi?
Allah tanımıyorum, bilmiyorum diye öyle diyor da.
Suçu size yüklemek adına. Aralarında böyle bir sürtüşme var mı? Bildiğimiz yok.
Ben bilmiyorum ki, tanımadım. Yani.
Dolayısıyla Azize Hanım sizi tanıyor. Bunu reddettiğiniz andan itibaren ve ilk şüpheli konumuna düşüyorsunuz.
Ya zaten bu çıkar. Şöyle söyleyeyim yani zaten Harun Bey'e ödenen para belli. Size eğer bakın arayıp kahvaltıya <clears throat> çağırmış diyor Azize Hanım, siz hemen gelmişsiniz. Size o günlerde telefon araması, sizin aramanız vesaire bu emniyetin bulamayacağı bir şey değil. Şimdi bakıyorlardır bile yani. Yani sizin ne sıklıkla görüştüğünüz de bellidir.
Yani.
O yüzden siz gelin doğruyu anlatın. Siz kaybolduğu gece Keziban Hanım'la neyi konuştunuz? Bakın Azize Hanım diyor ki Coşkun'u çok kıskanıyordu. Coşkun'u uzaklaştırma alıyor. Coşkun Boyabat Sinop'tan gidecek.
Hayır, yalan.
Nereye gidiyordun? Boyabat'a gidiyordun.
Sinop'a.
Ha?
Sinop merkeze.
Ha?
Sinop merkez abla.
Siz Boyabat'ta mı oturuyordunuz? Ha.
Evet, Boyabat'a taşındıydık biz Sinop'tan.
Tamam. Sen Sinop'a geri dönecektin.
Evet.
Tamam, siz de hemen oradasınız. Bak kıskanıyordu diyor. Coşkun gidince de sen mi orada oturacaktın yani? Onun konuşması mı oldu?
Kim?
Sen.
Hayır.
Öyle öyle.
Hayır, öyle bir konuşma alınmadı. Zaten ben kurbanlık sordu şey yani Coşkun'u kim kıskanıyormuş?
Ya geç kurbanlığı. Geç kurbanlığı ya. Gecenin bir vakti ne kurbanlığı ya? Kadına zaten alacak parası falan diyor. Kim almak istiyorsa da kurbanlığını kendisi.
Ya telefonda kurbanlık sordu.
Arkadaşlarıma lazım dedi bana.
O saatte kimse arayıp da kurbanlık sormaz.
Hangi arkadaşlarına lazımmış?
Müge Hanım.
Hangi arkadaşlarına lazım sizin kızınız?
Ben bilmiyorum.
Kezban'ın görüştüğü herkesle konuştuk neredeyse.
Benim 30 bin liralık kurban, 30 bin liralık kurban yok dedim.
Abla bir şey söyleyebilir miyim? Abla kurbanlık lazımsa elin adamından alana kadar babasının da kurbanlıkları var ahırda.
Ben de onu diyecektim.
Siz babasından niye, babasının malını niye
Öyle mi?
Bize
O 60 bin liraymış o.
satmıyor yani?
Ya yalancı.
Ona 60 bin lira diyorlarmış.
30 bin lirada hiç mi büyükbaş kurbanlık yok ama.
Evet bana sordu. Biz de 60 TL dedik.
En ucuz hayvan 60 bin liraydı.
Hani başka bilmiyorsun yani.
Menderes Bey.
40 bin lira dedim.
Kezban sordu bana.
Menderes Bey. Bakın siz evli bir şahıssınız.
Efendim. Buyurun.
Çoluk çocuk sahibisiniz. Belki <clears throat> yuvanız yıkılmasın, eşinizle aranız bozulmasın diye bir takım durumları gizlemeye çalışmış olabilirsiniz. Ama unutmayın ki bir dakika, bir dakika lütfen bir dakika.
Yok yok, benim hiçbir aramda bir şey geçmedi ki.
<clears throat> Unutmayın ki bu gizlediğiniz konular yarın ortaya çıkarsa siz bir cinayet sanığı olarak yargılanırsınız ve hayatınız biter.
Tamam.
Onun için lütfen <coughs> yani eşinize ben bir hata ettim, bunu gizliyorum senin korkundan ama benim bir merhabam oldu, kısa bir merhabam oldu, kurbanlıkla tanıştık, başka hallere girdi iş diyebilirsin. Hanımın da senin hayatını kurtarmak için anlayış gösterebilir.
Başka
Onun için gel beni dinle ve
benim aramda bir ilişki olmadı ki.
kardeşim ben ilişkin oldu olmadı, ilişkin
Lan yalan söyleme.
E peki niye bu kadın?
başka ilişki olmaz da konuşma ilişkisi olur.
Müge Hanım. Müge Hanım.
He.
Yani ilişki demek mutlaka bir herkesin kendine göre zevk aldığı bir ilişki var. Sen birisi konuşmayla zevk alır, birisi başka şeyle. Yani senin bununla buna kalkıp 6.000 lirayı da yardım bakımından ister borç olarak ister harç olarak vermeyi kabullendiğine göre demek ki bu kadının senin yanında bir elle tutulur tarafı var.
2000 lira.
Müge Hanım.
Efendim.
Ben para vermedim.
Bıldır sene bak.
Para konusu yok.
He.
Bıldır sene aha hingemi, ıramı bu vermedim hinge size çeltik çekmeye. Ve bu dedi ki ne?
Bırak ben bunu.
Ben çeltiği çekmeye ıramı bıraktım dedi.
Tamam, ben verdim traktörümü. Ben zaten söyledim.
Niye dedim ben de? Benim kaynanam dedi, tabii onu Keziban'ı uçmadım ıramı dedi. Ben dedim Ayşe yengem duysa senden bu ıramı götürtmezdi bile dedim.
Bunlar da dedi ki ne Keziban'da benim hatırım için verdi dedi.
Ne dediğini hiç anlamıyorum da. He, he?
Ramık kaç gün durdu yenge?
Çeltik taşımaya denilen
Sırf
Ya Ramuk değil, bildiğin
araca Müge Hanım.
Keziban'ın için.
bilmediğin yere koymuşlar. Ramuk değil, motor aldık biz.
Ya motoru Ramık ikisi de.
Motoruna Ramuk aldık, çeltiği çektik. Ha. Sen bana bak. Bir dakika Müge Hanım.
Peki siz Menderes'i hiç karıştırmayın derken
Bilmiyorsun.
Ya bak
siz
Dur dur.
yenge.
Bir şey soracağım.
biliyor muydunuz? Hayır, size Menderes söyledi mi son günde beni aradı diye?
Hayır ben bilmiyordum da buna bir şey soracağım. Tamam. Menderes'i de bana isterse Boyabat'ın adamını buraya yığın. Ben kızımı istiyorum. Ha, kızımın ölüsünü dirisini istiyor.
Ha o zaman işte sen de herkese kafa bak geçen
Ben o şunu demiş, bu
Tamam,
diyeceğim ben bu
bunu.
biz burada ne yapıyoruz?
lafı.
Biz de burada misket
Senin kızıya diye
Ha, bu onu demiş bilmiyorum.
oynamıyoruz yani.
demedim.
Ama ben seni Boyabat'ta 100 kere sıkıştırdım. Yazık senin bir bildiğin bir şey var, saklayan, bildiğin.
Neyin bildiğin yenge? Sen için söylemiyorum. Geçenki gelişinde de söylemedim.
Yenge böyle böyle biz kahvaltı yaptık Kezban.
Niye senin yüzünden?
Hani Kezban'ın yemeği ekmeği yoktu size, nereden yedirdi kahvaltıyı?
Ya neyi kahvaltı? Kız ben ekmeği aldım gittim. O da peynir zeytin aldı geldi bu.
Ha ekmeği aldın, Menderes'i de çağırdınız yediniz. Zıkkımın kokunu yiyin.
Ne zıkkımı kokunu ya?
Ha, zıkkımın kokunu yiyin.
Sen kızı bulmaya gelmiyor musun buraya?
Benim çocuğuma yediniz ekmeğini, yediniz, ondan sonra canını yediniz.
Menderes deyince niye kızıyor? Ne yemişim?
Ha, ekmeğini yediniz, yediniz, sonra canını yediniz.
Ama şimdi kızmanız gereken
Bak sen şimdi
Ha,
kişi Azize Hanım değil ki.
var ya fazladan laf konuşuyor.
cehennemin dibine gitsin. Menderes seni de Allah belanı ver. Ha.
Deyince niye bu kadar alıyorsun?
Coşkun'a arka almayan bana niye söylemedin kocasına o zaman?
Ne kocasına söylemedin?
Böyle böyle eve Menderes geliyor, ekmeğini yiyor, suyunu içiyor diye.
Ya Menderes sonra da ben görmedim ki bir daha Menderes'i girdiğini çıktığını.
Ya görme, görme, görme. Ama Coşkun böyle böyle oluyor diye niye söylemiyor?
Ya ben ne sana söyledim de ne oldu?
Ya Coşkun'a gidecek ne söyleyecek? Coşkun'a da gidip söyleyeceksin ki sana ne diyeceksin sen niye?
Ya Müge Hanım söyledim ne oldu ha şimdi?
Söylemiş olsaydı kızım senin yüzünden kayboldu diyecekti.
Bana söylesin. Benim ekmeğimi yiyor, suyumu içiyor, her gün benden telefondan konuşuyor.
Ama burada kızmanız gereken Azize Hanım değil ki, bildiğini anlatıyor ki
Ya tamam da bana söylesin.
Sen ekmeği ye.
kızınızı
Tamam
öğrenelim
Hayır, sen şu an niye
hocam.
diye.
kızıyordun? Sen hani Menderes'ten hiçbir şey ummadın. Onu karıştırmayın. Bak burada Menderes'in adı ilk geçtiğinde söylediğin laf şuydu.
Her şeye kızıyor Menderes
Tamam da ben hiç aklıma gelmez ki.
Ben bak
Müge
deyince.
bir dakika.
Hanım.
Ben hiç konuşulanı unutmam.
Müge Hanım.
Tamam.
Şunu dedin. Dedin ki Menderes'i karıştırmayın dedin. Senin böyle bir lafın var.
Tamam.
Menderes'i Bak şimdi son konuştuğu kişilerden biri Menderes çıktı. Şimdi sen Menderes'i karıştırmayın derken
Müge Hanım, Menderes benim evime bir kere geldi, bir kere de ben İstanbul'daki koyunu getirmiş.
tamam bak son işte kızınla konuşuyormuş işte.
Bu. Ha, bu yani.
Bak kızına kahvaltıya gidiyormuş.
Ne zaman telefonunu aldı, ne zaman konuştular, ne zaman evinde yemek gider.
Ama işte bunu ama sen
Ben...
Yenge.
Ha.
karıştırmayın dersen öğrenemezsin ki. Karıştırırsan öğrenirsin. Ben karıştırdım öğrendim.
Tamam bak işte.
Müge Hanım.
Ben de diyeyim ki ne buna, madem biliyordun da bana niye anlatmadın diyen.
Müge Hanım.
Ya
Efendim Menderes
Hayır, Müge Hanım'ın
sen kızı
Bey.
söylemek istediği, sen Menderes'in ismi ortaya atıldığı zaman sanki
söyleyip duruyordu bana.
Yani ben...
Menderes'i
Müge Hanım.
Efendim.
müdafaa eder gibi bunu karıştırmayın.
Hayır, ne bu defa edeceğim? Etmem. Hayır, niye edeyim ben?
Olmaz. Müge Hanım.
Yani
Onu soruyor.
Dinliyorum beyefendi, dinliyorum.
ummuyordum böyle bir şey.
Yani neden böyle bir tavrı
Müge Hanım.
Ya bir dakika
takındın?
Hayır.
birisi konuşuyor. Müge Hanım, Müge Hanım.
Böyle bir şey ummuyordum hocam.
Neden böyle bir tavır takındın?
Tamam söyle. Hı, söyle.
Müge Hanım.
Efendim.
Zaten orada Aysel ablaya sor. Bu kaybolduktan sonra konu çıktı. Ben onlara dedim ki siz Müge Anlı'ya gidin diye ben gönderdim.
Tamam gönderdin sağ ol ama neden o zaman buraya geldiğinde de röportaj yaparken de son günde ben konuştum.
Yani ben önce
Bu kadın şunu da diyebilirsin, bu kadın kurban arıyordu. Cebinde parası yok. Hangi insanlar bunu kurban aratıyorlardı ki? Coşkun sen kurban aratıyor muydun kesmek için?
Yok abla bir şey.
işte söz hakkı vermediniz ki orada. Ben çok uğraştım ama.
Abla bir şey söyleyebilir
Sorduk.
Ne yaptık?
miyim?
Biz size sorduk. Ben de sordum
Ne?
Ne zaman en son görüştünüz
size son gün.
Abla bir şey söyleyebilir miyim ben?
diye? Müge sen ne zaman en son görüştünüz diye sordun mu sormadın mı kızım?
Sorduk, sorduk Müge Hanım. Yani ben sordum size. Yani en son gün konuştunuz mu telefonda veya yüz yüze?
Evet.
Hayır dediniz.
Ben şey dedim ya, kurbanlık olayını söyledim.
Hayır söylemediniz. O gün konuştuğunuzu söylemediniz.
Hayır.
Müge Hanım söyleyene kadar söylemediniz.
Otururken eşim de vardı, söyledik biz.
Hayır söylemediniz.
Hayır söylemediniz.
Kurbanlık tanışma zamanınız babasıyla dediniz.
O bir sene önce kurbanda tanıştık.
O başka.
Ha o başka.
Müge Hanım'ın söylediği 16 Haziran. Siz o günü sorduğumda hayır konuşmadık dediniz.
Ha ben yani
Niye söylemediniz işte? Yani ne?
ben konuştum da 16 Haziran mıydı? 10 Haziran mı bilmiyorum ki.
Kaybolduğu gün konuştunuz mu dedim. Hayır dediniz. Şimdi Müge Hanım size konuştun mu deyince birdenbire bana kurbanlık için aradı diyorsunuz.
Her şey yalan.
E niye işte?
Evet, kurbanlık için aradı.
Niye başta söylemediniz bunu? Evet.
Ya ben kurbanlık için aradı da beni hangi akşam aradığını bilmiyorum işte.
E şimdi kabul ettiniz Müge Hanım söyleyince.
İşte o akşama denk gelmiş. Ben ne bileyim ki 15 mi, 16 mı, 10 mu?
Tam söyleyebilirdiniz ama ben hiç görüşmedim onunla dediniz.
Ben zaten dedim ya size. Boyabat'ta ayakkabı dükkanı açtılar görüyordum neyim söyledim.
Hayır, kaybolduğu zaman diliminde telefonla görüştüm demediniz.
Birini görmek ayrı.
Coşkun'la ayakkabı dükkanında ziyaret ettim dediniz siz. Telefonla görüştüğünüzü hiç söylemediniz. Benimle telefonda görüşmezdi dediniz.
Evet ben annesiyle hep görüştüm. Onun yanındayken diye de burada.
Yok, kurbanlık için aradı. Zaten biz görüşmüyorduk ki.
Ama işte görüştünüz.
Tamam.
Ama söylemediniz işte, yani bunu konuştuğunuzu niye söylemediniz?
Ya beni aradı, kurbanlık sordu. Ben dedim ya annesinden resim almış diyor, kurbanlık resmi.
İşte şimdi Müge Hanım bunu söyleyince size söylüyorsunuz. O zaman en baştan beri niye söylemiyorsunuz onu soruyoruz.
Bilmiyorum ki.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.